Girdik Doors'a. Ki ilişkiye gireceğiz alo. Neyse. Ben yine standart başlangıcımı yapıyorum. Siz bu standart başlangıcımı görmediniz ama benim standart başlangıcım tam bitmiştir. Tamam. Kimse gelmiyorsa tamam. Ben çıkıyorum. Ee, tekrar açayım. otuz saniyesi var zaten, sürekli geliyor. Bir e, açtım. Abone ol. Hadi çabuk. <laughs> Abi ben aldım. Gir. Girdim. Direkt. Başlat lan. Aa, ben burayı zaten ben açmıştım. Lan adam. Bir dakika, hemen geliyorum. Tamamdır. yetmiş otuz iki para. Ben maymuncuk alar ve kaçar. Hop. Ya Allah bismillah. Oğlum Speakerman. Titan Speakerman misin lan sen? Titan Speakerman'sin adam. Adam o. Geliyor. Eğilemiyor. <laughs> Adam Ukraynalı. Adamın kafasında Ukrayna bayrağı vardı, gördünüz mü? Aha, adam Ukraynalı. Bu Speakerman bilmiyorum. Ama herhalde bu da Amerikalı'ya çok benziyor ya. Biraz Amerikalı'ya <laughs> benziyor. Beşinci kapıda ambush gelmesi. <laughs> Düşünsenize cidden geliyormuş. Ayva yeriz. Bir kere bana ikinci kapıda rush gelmişti. Onu hatırlıyorum. İkinci kapıda nasıl rush geliyor ya? Vallahi bayağı ilginç. Asansörden görmedim onu ya. Asansörden falan geldi. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Şimdi pst, nerede dikkat edelim? on bir. Pst dedim ya. O zaman pst demiş olabilir mi? Yok, ikiye katlanırdı pst. Aynı pst dediysek işe geç kalmak. Bu tablonun adı işe geç kalmak. Çok kaç. Kal.
Kaçıncı kapı bu? Allah'ını seviyorsan bu kaçıncı kapı? on ikinci kapı. Daha on ikinci kapıdan. Ben bir şey toplamayacağım. Ben maymuncuklaşmaya gidiyorum. Vallahi hiç uğraş. Karanlık oda gelirse. Tamam, karanlık odalarda kullanırım. Karanlık kilit odalar. Peki maymuncukla kasa çıkacak. Hem de iki tane. Neyse hesaplaşa ben sipariş edip geliyorum bir dakika. Tamam, sipariş ettim, birazdan gelir. Siparişini verdim. Sipariş. Aha buldum. Ha burada burada. Buldum buldum. Geliyor. Ya Allah bismillah. Uy. Screech'e dikkat etmem lazım, ben çok yavaşım bir de üstüne. Az şuraya git. Burada yok, burada yok. Tamam açarlar şimdi onlar. Oradadır. Psst. Ne oluyor lan? Bir şey pıst dedi sanki. Hiç şu an Screech'e yakalanmadım. Korkuyorum lan. Beni bekleyin. Taç almayacağım ben. İskelet anahtar da almayacağım. Çünkü param yok. Ya burada neden... Bismillah. Burada neden başlıyor diyor. Çok dolaplı. Ambush mu? Yok lan daha değil de. Kaçıncı kapı? Oo, yirminci kapıdan da bekleriz çünkü ben Fatih'e çıkmıştı. Ne oluyor lan? Ha, fake kapı varmış. Allah'tan gitmiş. Abo. Ne çeşmiş. Tamam. Ya bir şey diyeceğim. Şu maymuncuğu bir yerde harcayabilir miyim? Lütfen. Lütfen diyorum. E-Splash. E-Splash. Neyse ben E-Splash demeyeceğim veya Lıplıplas diyeceğim. Çünkü daha doğru <laughs> oluyor sanki. Ee, ben yataktayım.
Şu ayvayı yedi. O çok önceden girdi. Az daha ayvayı yiyormuş. Diğer yatağa saklanan vardı ya şu Ukraynalı. Ayvayı yiyordu. Çünkü çok erken girdi. Geç mi erken mi olur neyse. Geçle erkeni karıştırdım bir an. Erken erken. Aha. Benim favori yerim geldi. Aha çakmak çıktı buradan da olur. Hadi maymuncuk mu? Oha maymuncuk gördüm orada. Neyse benim iki tane maymuncuğum var adamlar. Şu Amerikalı aldı herhalde. İlk o açtı çünkü. Ukraynalı da olabilir. Ben gelmem abi. Neyse, neyse ben de. Bu sefer ilk defa ben de gidiyorum. Ay gelemedim bile. Bir dakika. Devam. Oha birisi ölmüştü sanki. Birisi ölmüştü gibi. Şu. Hiç dibinde. Ben öldüm. Ya. Yine C iki öldüm ya. Önceki turda da ben C iki ölmüştüm. Ana ben gruba katılmayı unuttum lan. Neyse hemen gruba katıl. Kaç verdi lan? otuz yedi verdi. <laughs> Bir keresinde figür geçtiğimde şey vermişti, doksan yedi falan vermişti herhalde. He bir de bu benim yan hesabım. Yani yan hesabımdan çekiyorum. Genellikle zaten artık bundan çekiyorum. Neyse diğerinden de gelmesini istiyorsanız like atın. Ben ne yapacaktım lan? Doğrusu bir şey yapacaktım. Her grubuna <laughs> katılacaktım. Lıplıplas. Lıplas. Lıplıplas değil ya. İki tane yok onda. Lıplas. Oluyor herhalde. Neyse. Ee, ben zaten üyeyim. Ha? Ben zaten üyeysem. Abi ben alamaz. Abi ben Suri. Suri Suri. Suri. Suri Suri.
Niye o zaman ya? Anlamadım gitti. O ne lan? Neden öyle bir şey oldu ki? Yeniden canlanmam gelmesi. Dibe vurmak mı? mister Beast ne? Not Free Stars. Ya onu ben de alayım. Bence ya. Ama oyunu bitirmem lazım ilk, yoksa şey var bakın. Şey var. Oyunu bitirmem lazım ilk benim. O zaman bitirelim. Kimle bitireceğimi ben çok iyi biliyorum. Türklerle bitireceğim. Türklerle bitireceğim. İşte bu. Tamam. Direkt burada. Tamam. Hop. Hadi bakalım. Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Oraya. Zıplıklas yazarsa. Girdiği kod geçer sınır süresi olmuş, neyse. Oğlum hepsi de Ruslar Türk var mı yazdım? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Hepsi. <laughs> Direkt kaptım yerimi. Amacık ya. Ben buraya gireceğim. Bu sefer on iki kişilik girmeyeceğim. Çünkü öyle istiyorum. Ve bir Rus niye buraya gelir ki? Bako gel, Bako, Bako. Gel Allah, hadi oynayak. Oynayak lan, hadi gelin. Uuu. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Tamam. Ee, kim var abi? Bu var, bu var, bu var. Tamam. El feneri alacağım. Bir de maymuncuk alacağım. Yani altı kaç milyon? Kaç kaldı bilmiyorum. Aa, bu kadar mı kaldı? Az kalmış lan. Benim bunu bin yapmam lazım acil. Acil bunu bin yapmam lazım.
Şurada da batarya bulma. Eğilme tuşu yok. O. Lan adam maymuncukla açtı. Senin kafana yazık be. Bir şey diyeceğim. Daha üçüncü kapıya geldim ama eğilme tuşu yok. Ben şimdi ne yapacağım? Eğilmeden mi oynayayım? Eğilmeden mi oynayayım oyunu? Bu ne? Eğilme tuşu yok. La bir de o kadar şey aldım ya. Neyse gidebileceğimiz kadar artık. Ee, <laughs> eğilmeden doğrusu bitirmek. İmkansız bu arada. Ben figürde ne yapacağım? <laughs> Neyse ya figüre kadar gelir. Gelir gelir. O gelir ya, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. O... Bir dakika, ben büyük çekmecede ne yapacağım? Orada eğilmek lazım mecburen. Cam var ya kırık. Oradan geçmek için de eğilmek lazım. Mecbur. Aha geldi. Oh be. Çok rahatladım. El feneri bile açma tuşu yoktu. Bir de biz nerede on dörde geldik? Aha öldü. Aha şunu al, şunu al. Başka bir şey var mı lan? Tamam, başka bir şey yokmuş. Herhalde. Abi. Evet, kaçıncı kapıydı? <laughs> Şimdi on dört, on beş herhalde on altıya gireceğiz. Şunu alayım ben. Hiç bilmiyorum. Tamam. Gir lan, ben gireceğim. Çık lan. Tamam, burası yanlış kapı. <laughs> Herhalde on beş doğru. Ee, zaten bir tane kapı kalmış. Ben üç tane sanıyordum. Tamam, on beş doğru. O, on altıymış. Tamam. O kaçıncı kapı? On. Lan batarya yok mu? on yedi. Lan ba- oğlum batarya yok. Şaka yapıyorsun. Bana batarya ver oyun. Oha şunlara bak ya. Kaç tane eşya buldu? Dört tane. Yirmi.
Bir de batarya bulsam tam olacak. El feneri bitiyor. Aha çakmak. Abi tabiimiş. Oğlum kaç tane eşya buldu? Herhalde telefonda ilk rekor. beş eşya. Ölseydin keşke. Eşyalarını alacaktım. Tamam, tam karşıda şey var. Ve iki tane var. Ve ben çok yavaşım neden? Kaplumbağa neden? Hep kendime şaka yapıyorum. O bir sürü para. Ya batarya yok mu? Heh, sonunda bir batarya. Hiç Scratch gelmedi, bu normal mi? Bu kadarcık odada normalde gelir. Oy. Gözlerim bulandı lan. Aha, anahtar da neredeymiş? Şuradaymış. Nerede? Burada değil. Oğlum anahtar nerede? Mavi ışık yanı. Heh. Oğlum ben körmüşüm lan. Ama karanlık. Heh. Oğlum ne ara aldın? Adam speedrun yapıyor. Değil mi Rush? Rush değildir herhalde ya. Speedrun nedir şimdi? Gel la gel. Bu da ne korkak çıktı ya. Rush geliyor korkusuyla yaşıyor adam. Hadi onu da sen al. Al al. Senin ben. Ya ben koymuyorum. He he hadi lan aç. He hadi aç. O çekmeceyi açana kadar koy, koymayacağım lan. Heh. Aferin. Burada durduğun için sana bir ödül. Bunu alıyorum. <laughs> Kendime ceza verdim. Aslında bu da ceza değil ki. Bu benim için ödül. Çünkü dolaba girerken şey oluyor. Ee? Oy, gelmeyecek sandım bir an.
O öldü mü? otuz bir. O öldü herhalde. Yok, ölmemiş. Lan niye öldü? Lan reset çek. B. B. Allah şunlar. İkisi de kabul etmedi. Neyse. Niye reset çekti? Zaten eşyası yokmuş adamın. Benim <laughs> eşyalarıma bak bir de. Tamam, Secret geldi. Secret gelmesin. İyidir ya. otuz dört, otuz beş girecek. Rush gelecek korkusuyla yaşıyor da sihir gözleri var. Aha! İşte benim adamım geldi. Ekrana basılı tutunca neden yaşıyor ki? Nerede lan bu anahtar? Ambush gelecek sanki. Ama tek gözleri varken Ambush da gelmesin ya. Ice da gelmesin, Screech de gelmesin, hiçbir şey gelmesin lan. Hiçbir şey gelmesin. Neden geliyor ki? Çünkü ama sihir gözleri var, nasıl geliyor abi? Lan birisi de dolabın içine girmiş. Rush'tan mı saklanıyor lan sen? Neyse şurada yapayım. Burada mavi ışık var. Evet, buradaymış. Tamam, ver bakayım. otuz beş otuz beş. Öyle hatırlıyorum. Yani otuz dört değil. Sesi buraya kadar geliyor lan. Oha. Neyse burayı açalım. Zaten yağmur sesi de geldiğine göre burasıdır. Evet. Şimdi ikincisi ise bunu basıyorum. Figürü B'de yaklaşırsa orada da basacağım. Orada basacağım. Ee, el freni tamam. Kaybettik tamam. Şu an iyiyim. Full ışık kaynağı. Full. Full ışık kaynağıyla yaşıyorum. Aha. Bir tane kalmış. Lan. Hayır ya.
Çok geride başladım. Çok kötü başladım. Of ya. Niye vitamini basmadım ki? Neyse tekrar oyna. Ba neyse. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay. Kapat lan. Kapat. Ya hak.